Merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Öncelikle bugün antrenmanımızın konusu iyi bir ısınma. Karşıya kadar bir jog koşusu yapacağız. Ondan sonra daire olup paslama çalışacağız. Paslama çalıştıktan sonra kendi sayımızdan ikiye bölünüp güzel bir maç yapacağız. Ama çalıştığımız teknikler üzerine diyelim top karşı rakipte takıl atmaya çalışacağız. Top yere düştü. Scrum pozisyonu, top dışarıya çıktı. Taç yani line out çalışması yapacağız. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Duyamadım, anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Bravo bozma. Ver topu. Hazır. Başla. Çok güzel. Bravo. Daha canlı isteyerek topu isteyin. Burada. Burada. Çok iyi. Burada. Burada. Çok güzel. Burada. Daha canlı.
Burada.
Ses duyayım çocuklar. Biraz bağırın.
Burada. Burada.
Burada.
Burada. Burada. Burada. Burada. Burada.
Takılı nasıl yaptığımı görün. Zaten takılı biliyorsunuz. Bir kere gösteriyorum, sonra sizde bu olay. Topu atıyorum. Attım. Ali Kemal bana doğru koşuyor. Ben de aldım. Ali Kemal'i düşürdüm. Bu. Takılımız bu. Anlaşılmayan bir yer var mı? Yok. Yok. Bravo. Hadi sizden bunu istiyorum. Hazır. Çek. Güzel takıl. İndir. Çok güzel. Hemen pozisyonunu al. Geriye gel. Aynen. Şimdi bu taraf çocuklar. Bu taraf takıl atıyor. Bu taraf takıl yiyor. Hazır. Çek. Çok güzel. Bravo size. Çek. İndir. Çok güzel. Bravo sana. Scrum pozisyonu nasıl gerçekleşirdi? Scrum pozisyonu top yere düştüğünde faul durumunda Scrum pozisyonu gerçekleşir. Tamam mı çocuklar? Tamam hocam. Şimdi bir Scrum'ımızı gerçekleştirelim. Hazır. Yaklaşın. Yaklaşın. Crunch.
Elleri bırak, elleri bırak.
Bind.
Eller.
Set. İtin birbirinizi. Bravo. İt, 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 it. Bravo size. Bravo çocuklar. Bırak.
Oğlum kafaları niye yukarı?
Hazır. Çık. Fırla ileri. Hop. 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 Hadi hocam. Hop. Yes.
Evet sayın izleyicilerimiz, şu anda Bafra Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ndeyiz. Burada ise yeni yapılan halı sahamız var ve yanımızda ise değerli eğitmenlerimiz mevcut. Burada ise değişik bir oyun var. Normalinde futbol, voleybol, basketbol oynanırdı. Fakat hocalarımız futbolcu gençlerin, öğrencilerin daha gelişmesi açısından rugby oyunu, Amerikan Futbolu mu diyelim?
Biraz daha serti diyelim.
Amerikan serti diyelim. Bu konuda tabii rugby nedir? İlk önce hocamızı tanıyacağız. Diğer hocalarımızla da röportajlarımız. Evet hocam, ilk önce sizi tanıyalım.
Ben Yasin Çakır, Yaşar Doğu Spor Bilimleri Fakültesi Beden Eğitimi Öğretmenliği mezunuyum. Gençlik Spor'da rugby antrenörüyüm. Çocuklara rugby'yi öğretme amacımızın çoğunlukla sporculuktan çok sporcu nasıl olur, sporcu ahlakı, çocuklarımızı sokaktan koparmak, çocuklarımızı bilgisayar ekran başından koparmak, asosyal bir hayat değil de sosyal bir hayata teşvik etme amaçlı bu projeyi sunduk. Bize bu desteğini sunan başta Federasyon Başkanımız Murat Pazan olmak üzere Gençlik Spor İlçe Müdürümüz Osman Şenocak, Endüstri Meslek Lisesi'ndeki müdürümüz, beden eğitimi öğretmenlerimize çok teşekkür ediyorum bize bu desteği verdikleri için. Rugby oyunu sert bir branş, lakin biz burada sertlikten çok daha çok ahlakı, daha çok kardeşliği, abiliği paylaşmayı öğretmekteyiz. Bize desteği ve emeğini esirgemeyen herkese teşekkür ederiz.
Evet, hocamızı alalım. Hocam sizi tanıyalım.
Ben Bafra güreş antrenörü Ali Çağlar. Daha önceden İstanbul'da görev yapmaktaydım. Ondan sonra Samsun Engiz'e tayinim çıktı. Oradan da Bafra'ya, memleketime geldim. Şu anda burada altyapı olarak kız öğrencileri, güreşçileri, erkek öğrencileri çalıştırmaktayız. Tabii Yasin hocamla da şimdi biz konuştuk. Bu rugby'nin içerisinde baktım güreşle ilgili hareketler de olunca
Yani demin de benim dikkatimi çekti aynı.
ben de hani Yasin hocamın yanında olmak istedim. Hani koordineli olalım. Bizim altyapıdan çalıştırdığımız öğrenciler güreşe uygun olmazsa hani rugby'ye daha uygun olacağını düşünerekten böyle birbirimizle yardımcı olaraktan öğrencilerimizi çoğaltmak, turnuvalara gidip Türkiye şampiyonları çıkarmak. İnşallah hem güreşte hem rugby'de bunu başaracağımıza inanıyorum. Yasin hocama da teşekkür ediyorum ve Bafra Genç İlçe Müdürümüz Osman Şen Hoca da buradan çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Evet. Evet hocam.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar. Miraç hocamı bizler de tanıyoruz yıllardan beri.
Eyvallah, sağ olun hocam.
Miraç hocam, tekrar kendinizi bir tanıtalım.
Bir de tanıtayım.
Evet.
Bafra Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Beden Eğitimi Öğretmeniyim. Burada uzun süredir çocuklarımızı nasıl sosyal aktivitelerde boş zamanlarını iyi değerlendiririz. Biraz daha mesleki ve teknikteki öğrencilerimiz farklı işlere daha uygun oldukları için Onları nasıl o boş zamanlarını daha iyi bir şekilde değerlendiririz peşindeyiz.
Yönelsin.
Sağ olsun arkadaşlarımız da bize çok yardımcı oluyorlar.
Hocam şunu gördük, yani şimdi Bafra Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi dediğimiz zaman hep atölyedeki öğrencileri bilirdik biz.
Boş zaman.
Böyle önlükleriyle, şeyleriyle hepsi birbirinden pırıl gençler, tüm öğrencilerimiz pırıl pırıl.
Aynen, evet, evet.
Fakat şunu gördük, tabii atölyelerden daha ziyade bu tür değişik spor branşlarına yönelmeleri, demin hocamız da Yasin hocamız da dedi, bunları kötü alışkanlıklardan kurtarmak,
Aynen. Boş zamanlarını güzel bir şekilde değerlendirmek, özgüvenlerini biraz daha yüksek seviyeye çıkarabilmek.
diğerlerine asosyallikten sonra özgürlüğünü arttırmak.
Sağ olsun Yasin Hocam ve diğer arkadaşlar, Gençlik Spor'daki diğer öğretmen arkadaşlarımız, biz de boş zamanları nasıl imkanları onlara sunabiliyorsak beraber koordineli bir şekilde çalışıp çocuklarımızın kendi özgüvenlerini daha yukarı seviyelere çıkarmaya çalışıyoruz.
Çalışmanızda başarılar diyoruz.
Çok
Hocam şöyle şu toptan alalım. Hocam ya ben hep düşünürdüm hani normalde futbol topu, basket topu, voleybol topu yuvarlak olur da bu acaba dedim bir arabanın altında kalıp yamuk olmuş bu. <laughs> Bununla ilgili biraz.
Şimdi şöyle, rugby topu slice bir şekildedir. Pas atma şeklinden dolayı, elle vurulduktan dolayı dikiş hizalarından tutup düz pas, spin pas, line out şeklinde başüstü pas, gövdeden pas, bu şekilde paslar olduğu için el hakimiyeti ve el kavraması için bu şekilde dizayn edilmiştir. Rugby'nin topunun hikayesi de budur.
Evet, siz kaç yıldan beri uğraşıyorsunuz?
Ben rugby ile hemen hemen okul, üniversite çağlarından beri 1,5-2 senedir aktif olarak devam ediyorum. Sporculuk olarak da, antrenörlük olarak da.
Meraktan mı başladı?
Okulumuzda çok popülerdi. Okul Yaşar Doğu Spor Bilimleri Fakültesi Beden Eğitimi Öğretmenliği o okulda çok popülerdi.
Hangi okul?
Okuldan nice milli sporcularımız çıktı. Biz de başka okullarda milli sporcular çıkarttığımız için benim de bu okula ve hocalarıma ahdı vefa borcumdan dolayı bu okulda da milli sporcular çıkartmak istiyorum. O yüzden burada hem rugby'ye başladık hem de rugby'ye başlattık.
Evet, son olarak şunu söyleyeceğim. Şimdi hocam demin hocamız dedi ben güreş antrenörüyüm, İstanbul'dan geldim dedi.
Evet.
Şimdi bakıyorum. Bakın şu görmüş olduğunuz kulak güreşçi kulağıdır. Sizde de bir güreşçilik var galiba.
Evet, ben de ana branşım güreş, yıllarımı güreşe verdim ama Ali hocam olsun, Fatih hocam ve bütün Bafra'daki gençlik sporda güreş hocalarımız olsun, işte Sezer hocamız, Tamer hocamız, Muhammed hocamız, bunların elinde büyüdük. Hepsine bir ahdı vefa borcumuz vardı. Biz de onların küçükleri, çırakları olarak bayrağı biz omuzladık. Biz de bundan sonra çocuklara bırakacağız bayrağı. Güreşçi olmak rugby'de avantajdır, evet. Çünkü dalış hareketleri var. Güreşten birkaç hareket var. Güreşçi dediğime gözü kara insanlardır genelde. O yüzden güreşçiler bir tık daha avantajlı ama çalıştıran hocanın da çok önemi olduğu için, hocalarımız da çok kaliteli olduğu için hangi hocamız hangi çocuğu çalıştırırsa onlar da çok başarılı sporcular oluyor, inanın.
Biz de size çalışmanızda başarılar diliyoruz.
Sağ olun. Sağ olun hocam. Teşekkür ederim.